Selam arkadaşlar, Chill Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hazırlık okunur mu, kimler okumalı ya da kimler okumamalı? Arkadaşlar ilk bahsetmem gereken konu hazırlık nedir? Üniversiteye başlamasına karşın halen hazırlığın ne olduğunu bile bilmeyen arkadaşlarım için bunu anlatmalıyım. Hazırlık sizin kariyer hayatınızda sürekli olarak karşınıza çıkacak İngilizceyi halletmeniz için üniversitenin size sunduğu harika bir fırsat. Fakat hazırlığa karşı bir yılımı neden boşa harcayayım diye baktığınızı biliyorum. Aslında bu videonun amacı tam olarak hazırlık okumalı mıyım sorusuna cevap bulmanızdır. Size direkt olarak üniversiteye yeni başlayan arkadaşlarıma anlattığım gibi anlatacağım arkadaşlar. Ben size hazırlık okuyun ya da okumayın kesinlikle demeyeceğim. Zaten bu tamamen kişiden kişiye değişen bir konu. Fakat ben size sürekli videonun içinde sorular sorarak hazırlık okuyup okumamanız gerektiğini bulduracağım. Öncelikle arkadaşlar şunu kesinlikle kavramanız gerekiyor. Hazırlık eğitimi dediğiniz şey sizin ilkokuldan liseye kadar aldığınız İngilizce eğitimiyle neredeyse birebir aynı. Siz hazırlıkta kendi alanınıza dair dersler görmeyeceksiniz. Tamamen hello seviyesinden üniversitenizdeki yabancı diller yüksekokulu'nun belirlediği seviyeye kadar bir eğitim göreceksiniz. İkinci olarak da şu var arkadaşlar. Eğer mühendislik gibi sürekli kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölümdeyseniz İngilizce sizin için kesinlikle ihtiyaç. İngilizce konusunda kendinize ne katabilirseniz kesinlikle kârdır. Bana en çok gelen soru şu: ben hazırlık mı okumalıyım yoksa direkt olarak bölüme başlayıp dil kursuna mı gitmeliyim? Arkadaşlar hazırlıktan bir dil kursu performansı kesinlikle alamazsınız. Hazırlığa gittiğinizde de fark edeceksiniz ki aslında hazırlık dediğiniz şey tam olarak bir lise beş. Ben okuduğumda sürekli olarak arkadaşlarıma bunu söylüyordum. Çünkü herhangi bir ders için herhangi bir yere gitmiyorsunuz arkadaşlar. Sınıfınız belli. Aynı lisedeki gibi hocalarınız geliyor, dersini anlatıyor ve çıkıyor. Bana şunu sorabilirsiniz. Madem böyle ben neden hazırlık okuyorum? Arkadaşlar ben size hazırlık okumanız için birkaç tane sebep sayacağım. Öncelikle Y K S seneniz çok ağır geçmiş olabilir ve siz mühendislik gibi sürekli olarak zorlanacağınız, çok ağır dersler göreceğiniz, sürekli kendinizi geliştirmeniz gereken bir bölümdeyseniz bunu Y K S senesinden sonra yapmaya çalışmak oldukça zor. Ben hazırlık okudum ve benim hazırlık okuduğum senede Y K S'den çıkıp mühendislik okumaya başlayan tüm arkadaşlarım Y K S sürecinden kalma bir yorgunlukları olduğunu ve bunu bir türlü atamadıklarını, bu yüzden de konsantre olmakta zorluk çektiklerini söylediler. Ayrıca üniversiteye yeni başladığınız için bir yandan mühendislik dersleriyle boğuşurken bir yandan da bir şeylere adapte olmak fazlasıyla zor. Eğer ki siz Y K S sürecinde fazlasıyla zorlandıysanız, kendinize bir senelik vakit tanımak isterseniz ki bu süreyi gerçekten güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu konuya da kesinlikle değineceğim. Hazırlık okumalısınız. Araya çok kısa şundan bahsetmek istiyorum. Ben hazırlık okurken kendimi nasıl geliştirdim? Benim bölümüm tamamen İngilizce. Sizin böyle olmak zorunda değil. Sizin bölümünüzün İngilizce olup olmaması sizin hazırlık okuyup okumamanızda bu kadar önemli yer tutmamalı bence. Çünkü artık globalleşen dünyada İngilizce herkesin ihtiyacı. Ben kendime ait o bir yılı sürekli olarak okul kulüplerine, arkadaş çevreme ve akademik takvimdeki giriş derslerime harcadım. Hazırlık senesi bunu yapabilmeniz için gerçekten harika bir fırsat. Ben bu sayede ilerleyen yıllarda oldukça rahat edeceğim. Böyle yapmasanız bile kendinize, arkadaşlarınıza ve okulunuza ayıracağınız harika bir yıla sahip olacaksınız. Dediğim gibi eğer Y K S sürecine kendinizi fazlasıyla yıpranmış hissediyorsanız, üniversitede ekstradan mühendislik dersleriyle boğuşmak istemiyorsanız kesinlikle hazırlık okumalısınız.
Sürekli mühendislik kelimesini kullanıyorum ama bu mühendislik haricinde fazlasıyla yoğun olan tüm bölümler için geçerli. Şu kısma değinmek isterim. Kimler hazırlık okumamalı? Eğer ki siz yaşın sektörde önemli bir yer tuttuğu bölümdeyseniz ve üniversite hazırlığınız iki ya da üç yıl kadar sürdüyse ki bu fazlasıyla mümkün, hazırlıkta bir sene daha kaybetmek istemeyebilirsiniz. İngilizce seviyenizin halihazırda yeterli olduğunu düşünüyorsanız ve hazırlığa kendinize ayıracağınız vakit olarak değil de İngilizce kursu olarak bakıyorsanız siz hazırlık okumamalısınız. Bunun haricinde bölümden en erken şekilde mezun olmak istiyorsanız, bulunduğunuz yeri en erken şekilde terk etmek istiyorsanız hazırlık sizin için biraz kayıp olabilir. Her videoda yaptığım gibi bu kısım biraz daha genel kısımdı. Şimdi Fırat Üniversitesi'ne dair kısma değinmek istiyorum. Biz Fırat Üniversitesi'nde diğer üniversitelere göre artı ya da eksi bir hazırlık eğitimine sahip değiliz. Ben diğer üniversitelerde hazırlık okuyan arkadaşlarımla konuştuğumda birebir aynı kitaplarla, aynı sistemlerle işlediğimizi gördüm. Bu konuda Fırat Üniversitesi'nin hazırlık eğitiminin kalitesi acaba bana yeter mi ya da beni pişman eder mi gibi sorulara cevap aramanıza pek gerek yok. Benim açımdan fazlasıyla keyifli bir seneydi. Yeni arkadaşlıklar edinmek, okul kulüplerine kendimi adapte etmek ve ekstradan kendimi tanımak için bolca sürem vardı. Dediğim gibi arkadaşlar, hazırlık okumalı mıyım sorusu kesinlikle kişinin kendisine kalan bir soru. Şimdi çok hızlı toplamam gerekirse, siz İngilizce konusunda eksik hissederseniz eğer kesinlikle hazırlık okumalısınız. Siz kendinize ait bir yıl isterseniz kesinlikle hazırlık okumalısınız. Sizin mezun olmak için aceleniz yoksa kesinlikle hazırlık okumalısınız. Eğer ki siz üniversiteden mezun olmak için acele ediyorsanız kesinlikle hazırlık okumamalısınız. Siz İngilizce seviyenize güveniyorsanız ve hazırlığa sadece ve sadece bir İngilizce kursu olarak bakıyorsanız hazırlık okumamalısınız. Siz üniversiteye girene kadar fazlasıyla vakit kaybettiyseniz ve sektörünüzde yaş önemliyse kesinlikle hazırlık okumamalısınız. Aslına bakarsanız bu son kesinlikle biraz daha esnetebilirsiniz. Ve bence şunu düşünmeyin arkadaşlar. Y K S'ye bir, iki ya da üç kez hazırlanmış olabilirsiniz. Bence bu seviyelere kadar halen hazırlık okumak için fazlasıyla uygun. Fakat artık yaşınız yirmilerin ortalarına doğru gidiyorsa bence hazırlık okuma konusunu iptal edebilirsiniz. Her şeyin üstüne biraz da kendi bölümüm üzerinden anlatmak istiyorum. Ben bir yazılım mühendisliği öğrencisiyim. Zaten benim bölümümün ana dili, tüm terminolojisi İngilizce. Siz bu bölümü Türkçe okusanız da böyle, İngilizce okusanız da tamamen böyle. Her ne kadar hazırlıkta mesleki İngilizce eğitimi almasanız da mesleki İngilizceyi daha kolay kavramanızı sağlayacak olan temel İngilizce alacaksınız. Ben bunun herhangi bir şekilde kayıp olacağını düşünmüyorum. Ayrıca hazırlık senenizde kendinizi bir mühendislik alanına rahatça hazırlayabilirsiniz. Bunun için kendinize çok güzel temel atabilirsiniz. Ki bu sizin de elinizi oldukça kuvvetlendirecektir. Artık son kısımda da hazırlık okuyacak arkadaşlarıma tavsiyeler vermek istiyorum. Benim çok net bazı tavsiyelerim var. Arkadaşlar bir, siz hazırlığa başladığınızda gerçekten hello seviyesinden başlıyorsunuz. Ve ben bu videoyu izleyen herhangi bir arkadaşımın bu seviyeden daha altta olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hepimiz ortaokulda ve lisede verimli ya da verimsiz bir İngilizce eğitimi aldık. İlk haftalarınızı kesinlikle sosyalliğe ayırın. Zaten okul sizi tahmin ettiğiniz kadar yormayacaktır. Yeni arkadaşlıklar kurmak, okul kulüplerini keşfetmek için okula yeni başladığınız zamandan daha iyi bir zamana sahip değilsiniz. Hatta bu hazırlık okusanız da okumasanız da böyle. Ama hazırlık işi bu kesinlikle kaçırılmayacak fırsat. Arkadaşlar ikinci olarak hazırlığa başladığınızda dediğim gibi hello seviyesinden başlıyorsunuz fakat hepimizin temelde fark etmediği eksikleri vardır. Siz sakın Derslerinizi aksatmayın. Zaten devamsızlık hakkınız hazırlıkta fazlasıyla az. Benim yıllık yüz altmış saat devamsızlık hakkım var. Siz derslerinizden alabildiğiniz maksimum verimi almaya çalışın. Ve derste gördüklerinizi sizin seviyenizin altında olsa da olmasa da sürekli olarak tekrar edin. Hatta bunu düzenli aralıklarla İngilizce kitaplar okuyarak, İngilizce diziler seyrederek pekiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bir diğer ve en kritik madde şu. Kesinlikle bunu her alandan öğrencinin yapması gerekir. Hazırlık okuyorsanız okula, çevrenize, yurdunuza ya da evinize artık alıştıysanız sonraki seneler için elinizi kesinlikle rahatlatmalısınız. Şundan bahsediyorum. Arkadaşlar bakın, sizin bölümünüzde hangi giriş dersleri veriliyor? Artık tamamen dijital bir çağdayız. Sizin arayıp da bulamayacağınız herhangi bir eğitim yok. Tıp ya da diş hekimliği de okusanız kesinlikle sonuçta her şeyin bir giriş dersi var. Akademik takvime baktığınızda birinci sınıfların aldığı X alanına giriş, Y alanına giriş gibi tüm dersleri YouTube ya da Udemy gibi kaynaklardan tüketebilirsiniz. Kesinlikle tüketmelisiniz de. Not alarak sağlam bir şekilde ilerlediğinizde bu sizin için kısa vadeli değil, uzun vadeli olarak siz diplomanızı alana kadar harika bir yatırım olacak. Çünkü siz birinci sınıfa başladığınızda tüm öğrenci arkadaşlarınız bir şeyleri yeni yeni kavramaya çalışırken siz her zaman bir üstünü düşünüyor olacaksınız. Bu yüzden hazırlık eğitimi alırken kendinizi geliştirip bir sonraki seneye yatırım yapmak da bir o kadar önemli. Arkadaşlar mümkün olduğunca keskin konuşmaya çalıştım. Size sorduğum tüm soruları ya da anlattığım her şeyi kendinizce değerlendirmeniz gerekir. Size temel olarak yaş, İngilizce bilgisi, kendinizi geliştirmek ya da kendinizi tanımak için ekstra bir yıl süre istiyor musunuz gibi sorular sordum. Aslında hazırlık okumak gerçekten üzerine o kadar düşüneceğiniz bir konu değil. Tekrar söylüyorum. Eğer fırsatınız varsa ve şartlar elverişliyse bence kesinlikle değerlendirmelisiniz. Şartların uyup uymadığını da artık sizin değerlendirmenizi bekliyorum. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır buraya kadar izlemişken bir beğeni ve abonelik bırakırsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda olası herhangi bir sorunuz için yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Eğer ki bana özel bir soru sormak isterseniz de Instagram hesabım aşağıda. Bunların haricinde de Kadir hocamla birlikte Fırat Üniversitesi'ne yeni giren arkadaşlarımız için WhatsApp gruplarımız var. Bunlar için de Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Fakat bu konuda lütfen Instagram hesaplarımıza ulaşın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.